Hastaneden çıktı, eczaneden ilaç alıp evine dönecekti ama öyle olmadı. Zeynep Beşiktaş, Beşiktaş'ta yürürken geri geri gelen bir otomobilin çarpması sonucu yere düştü. Başını asfalta çarpan kadın ağır yaralı.
Hastaneden çıktı. Yolun karşısındaki eczaneden ilaç alacaktı. Geri geri gelen otomobilin şoförü ona çarptı. Başını yere vuran kadın ağır yaralandı. Adı Zeynep, soyadı kazanın olduğu yerle aynı. Yani Beşiktaş. Dispanserden çıkan kadının planı doktorun yazdığı ilacı alıp eve dönmekti. Aynı anda sürücü Oktay Uygun bir anda geri geri gelmeye başladı. Yolun karşısına geçen kadını görüp frene bastığında artık çok geçti. Zeynep Beşiktaş çarpmanın etkisiyle savruldu ve başını taşa vurdu. Çevredekiler ve onu bu hale getiren otomobil sürücüsü hemen yardımına koştu. Sağlık ekiplerine haber verildi. Durumu ağırdı. Hastaneden çıktıktan sonra hastanelik olan kadının tedavisi sürüyor.